Selam jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Taehyung'umuz attığı gönderileri silmeyi alışkanlık haline getirdi. Armilere bildirim gitse de geri sildiği için çoğu ne attığını göremedi. Paylaştığı video film sahnesine aitmiş. Bu yüzden de telif yediği için sildiği düşünüldü. Meğersem devamlı yaptığı bu dansta izlediği filmin başrolünün yaptığı dansmış. Filmi izleyen Kaplancık kendini role o kadar kaptırmış ki sık sık başrolün dansını yaparken onu görüyoruz. Ve oldukça da mutlu, havalı görünüyor. Paylaşımının ardından hikayesinde de yataktayken bir videosunu attı. Devamlı gözüne zoom yapıp uyuyacağına dair gözlerini kapattı. Videonun altındaysa Malta tatilinde kendisinin çektiği yine aynı fotoğraf vardı. Nedense bu fotoğrafı çok seviyor. Önceden de oda dekoru yaptığında yine aynı şekilde bu fotoğrafı kullanmıştı. Ve tabii ki sonunda ne mi oldu? V'miz bu paylaşımını da kısa sürede sildi. Bugün JK'de uzun zaman sonra Instagram'da aktif oldu. Yeni albümün okumalarından olduğu düşünülen stüdyodan bir selce paylaştı. Fotoğrafa bakılırsa başında beresi, üstünde montuyla üşüyerek şarkı söylüyordu. Yoongi de paylaşımında uykudan yeni uyanmış, tüyleri kabarık bir Holly notuyla köpeğini paylaştı. Böylece uzun zaman sonra Holly'yi de tekrardan görmüş olduk. Instagram'da gururla oğluşlarını paylaşan üyelerimizin köpekleri de çok tatlı maşallah. Sizlerin de bugüne dair görüşlerinizi merak ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. BTS'le kalın. Hoşça kalın jelibonlar.